Merhaba arkadaşlar. Sıra <laughs> kol yapıyoruz.
Mir ve Mira kanalından yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Ruhev Mira e, evde etkinliklerine devam ediyor. E, bir anaokuluna gitmeden de evde bir sürü etkinlik yapabileceğini göstermek için size bu videoları sizinle paylaşmak istiyoruz. Mira bugün evdeki makarnalarla, gördüğünüz gibi bütün evlerde bulunan makarnalarla, Ee, bir de sulu boyasıyla, evde kullandığı sulu boyasıyla ve herhangi bir iple e, makarnaları tek tek boyuyor.
Kolye. Ah, de.
Annem önce boyasaydın kurusun, sonra koyu yap. Olur mu?
Yo.
Bunu sonra kolye yapacak hem kendisi için hem benim için. Ee, biliyorsunuz Öğretmenler Günü Mira da bale okuluna gidiyor. Öğretmenine kolye hediye yapmak istiyor. Değil mi Mira?
He, hem çanta alacağız.
Evet, anne öğretmenine hem çanta alacak.
Aa, çıktı.
Hem de annem kurut. Önce onları kurut. Arkadaşlar Mira e, etkinliğini yapmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi işte hangi renge boyayacaksın şimdi güzelim?
Yeşile.
Yeşil renkte bir tane.
Kapalı yeşil.
Evet, koyu yeşil. <laughs> Aslında o çimen yeşiline benziyor ama.
Koyu yeşil. He.
Ondan sonra boyayacak ve bak birkaç tane bakar mısınız boyamış. Ondan sonra bunu bu ipe geçirerek kolye haline getirecek.
Ama ben biraz pembe boyadım.
Evet, Mira çalışmalarına devam ediyor. Evde sürekli telefon izlemek çok doğru bir şey olmadığını biliyor. Ee, ona eş, bu arada bizim balığımız da ona eşlik ediyor. Masiko, Masiko.
Anne.
Ma- evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Masiko da ona eşlik ediyor.
Ma Masiko, Masiko bana bakıyordu az önce.
Masiko ile beraber etkinlik. Evet arkadaşlar. Artık çok parklı hava soğudu biliyorsunuz. Artık çok parklara çıkamıyoruz. Yani bayağı yağmur yağıyor.
Artık
Buranın da soğukları bayağı kesmeye başladı. O yüzden parklardan ziyade evde etkinliklerimize e, hızlandırmaya çalıştık. Daha fazla etkinlik yapıyoruz. Mira kitaplarını boyamaya çalışıyor. Orada etkinlikler yapıyor. Onun dışında kalan zamanında böyle etkinlikler de yaparak e, zaten hafta sonu e, bale derslerine gidiyor.
anne elimi boyadım.
Bir şey olmaz anneciğim, sonra yıkarız. Zaten sulu boya geçiyor, hiç canını sıkma, tamam mı annem? Rahat rahat boyayabilirsin. Mira etkinliklerine devam ediyor arkadaşlar. Siz de evde bunu sevdiğiniz e, annenize, kız kardeşinize, öğretmeninize yaparak çok güzel bir hediye verebilirsiniz. Yani çok mutlu edebilirsiniz. İlle ki çok pahalı hediyeler almanıza gerek yok. Evde yaptığınız bir resim, evde yaptığınız makarnayla o etkinlikleri vererekten sevdiklerinizi çok mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Mira da şu an bunu yapıyor. Bunun için çalışıyor. Çok ince ince çalışıyor. İstediği renkleri boyadı. Bakar mısınız arkadaşlar? Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil.
Kırmızı da pembe.
Pardon, pembeymiş. Boyamış, çok renkli olacak anlaşılan.
Aferin benim kızıma. Çok akıllısın. Çok güzel etkinlikler yapıyorsun. Telefon izlemek çok doğru bir şey değil, değil mi Mira? Ne yapıyor insana?
Mira çok telefon izliyor, ben azıcık izliyorum. Ama biraz da ben çok izliyorum.
Hmm. <laughs> Artık izlemeyeceksin değil mi?
Yok.
Daha güzel güzel etkinlikler yapacaksın. Tam boyar mısın annem?
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam anneciğim.
Anne.
Arkadaşlar biz burada etkinliğimizi bitirmeye çalışacağız.
Daha bitmedi gibimiz.
Mira devam edecek çalışmalarına.
Ha.
E, bittikten sonra başka bir videoda paylaşacağız. Bunu ipe geçirirken sizinle. Çünkü bunların kuruması gerekiyor.
He.
Biz bunu kaloriferin üstüne koyarak kurutacağız ya da kurutma makinesiyle bir şekilde kurutacağız.
Sonra kurutma makinesi.
E, siz de evinizde mutlaka bunu deneyin. Annenize, kız kardeşlerinize e, ya da sevdiğiniz öğretmeninize paylaşabilirsiniz. Bu da bizim Masiko'muz. Masiko, Masiko.
Ne? Anne biz o, o
Mira onu çok seviyor. Onunla beraber güzel zaman geçiriyor.
anne, anne onların annesi babası yok ya.
Masiko. Evet.
Orada o tek başınadır.
Evet anneciğim. Mira devam ederken daha baş, bize izlemeye devam edin kanalımıza. Sen de söyler misin anneciğim?
Kanalımıza abone olmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoş kalın, hoşça kalın. Mutlu ve dolu dolu geçirin zamanı. Kendinize çok iyi bakın.